Herkese merhaba. Ben Adnan Fuat Özdemir. Bugünkü konum TÜİK. TÜİK nedir? Hangi görevi yapar? Çok kısa geçeyim. Ülkenin ihtiyaç duyduğu alanlarda veri ve bilgileri toparlar ve birleştirerek yayımlar. Nereden toparlar bu veri ve bilgileri? Bireylerden, hane halkından, ticarethanelerden, işletmelerden ve üreticiden toparlar. TÜİK'e veri akışında yardımcı olmayanlar, doğru yanıtı vermeyenler, kendilerine sorulan sorularda cevap vermekten imtina edenler 5429 sayılı kanunun 54. maddesi gereğince de idari para cezasına çarptırılırlar. TÜİK nereye bağlıdır? TÜİK Hazine ve Maliye Bakanlığı'na bağlıdır. TÜİK'e atamayı kim yapar? TÜİK Başkanlığı atamayı. TÜİK Başkanlığı atamayı Cumhurbaşkanımız yapar. TÜİK enflasyon sepetiyle ilgili hesaplamalarını hangi temel bazlardan esas alarak yapar? 6 tane temel baz vardır. 6 kalem temel baz. Hızlı gideyim. TÜFE, üfe, yurt dışı üfe, tarım ürünleri üfesi, tarımsal girdi fiyat endeksi ve hizmet üreticisi fiyat endeksi dediğimiz 6 kalemde temel hesaplamalar yapar. Peki TÜİK neye göre belirler fiyat endeksini, fiyat araştırmasını diyecek olursak yasada, kanunda TÜİK'in belirleyeceği fiyat endeks çalışması tespit edilmiş, o ay için tespit edilmiş bireyler, o ay için tespit edilmiş hane halkı, o ay için tespit edilmiş ticarethaneler, o ay için tespit edilmiş işletmeler ve o ay için tespit edilmiş üreticiler. Bu her ay değişmek zorunda. Her ay aynı üreticiye, aynı ticari işletmeye, aynı hane halkına, aynı şahıslara, aynı internet üzerinden veya aynı sabit veri halkası akışı üzerinden bir veri akışı, anket çalışması, fiyat endekslemesi yapamaz. TÜİK'in ayın 1 ile 10 arasında yapacağı bu çalışmayı açıklarken bu verileri kimlerden aldığı, hangi işletmelerden aldığı, hangi ticarethanelerden elde ettiği, hangi üreticilerden sağladığında açıklaması gerekir. Dolayısıyla TÜİK'in fiyat endeks araştırması yaparken o ayın mali endeksini, mali fiyatlamalarını, ticari fiyatlamalarını çıkarken mutlaka ve mutlaka etiket fiyatlarından, raf fiyatlarından, üreticinin kendi fiyatlarından, yasal tablosundan çıkarması bir kanuni gerekliliktir.
Asıl önemli konu şu. TÜİK hangi konularda veri akışıyla ilgili mali hesaplamalar yapar? 12 kalemi var TÜİK'in. 12 kalemde veri akışı sağlar. Nedir bunlar? Lokanta, oteller, eğitim, sağlık, ulaşım, gıda ve alkolsüz içecekler, tütün ve alkollü içecekler, eğlence, kültür, çeşitli mal ve hizmetler, ev eşyası, haberleşme, giyim ve ayakkabı, konut, kirada, satışta. Peki bu ana kalemlerde 12 ana kalemdeki oranlar, hesap oranları sabit midir? Şöyle örnek vereyim. Mesela Mayıs ayı itibariyle %16 endeks üzerinde %16 ağırlığı olan gıda en temel giderimiz, en temel yaşamsal şeyimiz, talebimiz olan gıda %16'dan %14'e düşürülmüştür. Oysa bugün yaşadığımız geçim sıkıntısının en temel kaynağı olan iki kalem var. Gıda yani mutfak ve kira. Bu iki alanın, mutfak ve kira alanı yani gıda ile yiyecek ile kiranın toplam 12 kalem endeksin hesaplanmasında ağırlığının en az %50 olması lazım. Öyle olmalı ki gıdanın, yiyeceğin %30, kiranın da en az %20'ye getirmesi lazım ki insanlar, halkımız bu iki kalemden asla feragat edememektedir. Mutlaka bir yerde başını sokacak bir evde barınmak zorunda ve mutlaka mutfağında çorbasını, tasını kaynatmak zorunda, suyunu almak zorunda, ekmeğini almak zorundadır. Bu kalemler vazgeçilmez kalemlerdir yaşamsal anlamda. Hani yoksulluk sınırı, açlık sınırı dediğimiz şeyin, göstergelerin ana kalemleri bunlardır. Bunlarla baş edemiyorsak, bu iki kalemle uğraşamıyorsak, yaşamsal anlamda boğuşamıyorsak, üstesinden gelemiyorsak yoksulluğun ve açlığın tanımını doğru yapmamışız demektir. Enflasyon sepetinde mevcut olan bütün kalemlerin bu kalemler üzerinden yeniden değerleme yapılarak oranlarının ona göre dengelenerek hesaplaması lazım. Ben buradan TÜİK'te çalışan, piyasaya çıkan ve hane halkıyla, kişilerle, işte marketlerle, ticarethanelerle ve üreticilerle görüşecek olan görevli memurlara, devletin memurlarına soruyorum. Evinizin giderlerini hesaplarken elinize kalemi kağıdı alıp da neyi ödememiz lazım, neyi ötelememiz lazım diye düşünürken öncelikleriniz neler oluyorsa markete Bir salçayı, bir kutu salçayı almaya gittiğinizde kafanızdaki fiyatla marketteki fiyat uyuşmuyorsa ve almak zorundaysanız ve giderlerinizi yeniden değerlemek zorundaysanız, borçlarınızı ona göre ötelemek zorundaysanız, bir takım ödemelerinizi iptal etmek zorundaysanız, kredi kartınızın hepsini değil 6'da birini yatırmak, 5'te birini yatırmakla karşı karşıya gelmeseniz, göreviniz olan piyasa endekslemesini, piyasa analizini, piyasadaki veri tespitinizi de lütfen kendi evinizin, kendi mutfağınızın, kendi cebinizin, cüzdanınızın nasıl hesaplıyorsanız aynı şekilde hesaplamakla mükellefsiniz. Çünkü sizin hesaplayıp verdiğiniz bilgiler, belgeler, sizin hesaplayıp verdiğiniz anket sonuçları, sizin hesaplayıp verdiğiniz rakamsal oranlar, matematiksel oranlar siz dahil bir ay sonra, bir yıl sonra, 6 ay sonra hükümetin, devletin maaş artışlarında, asgari ücret artışlarında, emekli zammı artışlarında, mali artışlarda, yardım artışlarında sizin verdiğiniz o rakamlar esas oluyor. Dolayısıyla siz doğru rakamları verin, doğru rakamları, gerçek, realist, reel rakamları tespit edin. Bir üst makamınıza bağlı olduğunuz kuruma onları iletin ki yarın sizin cebinizde, cüzdanınızda yanmasın, zul görmesin. Bakın Temmuz ayında 1.62 olarak açıklanan oran kesinlikle yanlıştır. Kesinlikle doğru değildir. Bu oran ENAG tarafından %5'in üzerindedir. İslam Ticaret Odası tarafından %3,5'un üzerindedir. Hükümet tarafından yapılan oranlama %1,5-1,6'dır. Bu oranlamaların gerçek rakamını bulmak için bu görevli arkadaşların raf fiyatlarını, parakende fiyatlarını, üretici fiyatlarını doğru, reel anlamda, o anki anlamda, o anki şeyden göstermeleri lazımdır. Bir markete gidip de makarnanın üzerinde 17 lira yazıp da bunu 11 lira göstermek ve o işletme sahibine de bu etiketi şu anda şöyle göster, ben gittikten sonra şöyle yap demek ahlaki değil, etik değildir. Ben bunu hiçbir görevlinin yaptığına da düşünmek istemiyorum, düşünmüyorum. Ama %1.6 düştü, enflasyon düştü açıklamasını yapan sebeplerin, nedenlerin ve bu açıklamaya sebep olan veri akışının kimler tarafından da saptırıldığını, çarptırıldığını düşünmek, bilmek de istemiyorum. Aklıma da getirmek istemiyorum. Devletin memurlarının yanlış görev yaptığını da düşünmek istemiyorum. Yapmayacaklarını da biliyor, inanıyorum. Çünkü ne yaparsak kendimize yaparız.
Neyi yanlışa yöneltirsek kendi yanlışımız olur. Neyi eksiltirsek kendi cebimizden, cüzdanımızdan olur. Neyi hatalı yaparsak kendi mutsuzluğumuza sebep oluruz. Devlet milletinin mutluluğunu, refahını düşünmekten sorumludur. Millet devletinin bekasını ve devletinin sadakatini gözetmekten sorumludur. Devletle millet araya bir takım yanlış şeyleri karıştırırsa, devletle millet araya bir takım olmayan şeyleri sokarsa, devletle millet araya bir takım kendi ikbal hesaplarını koyarsa bu iki tarafı da üzer, iki tarafı da sıkıntıya sokar ve devletimizin bekası için, ülkemizin bütünlüğü için, mutluluğumuz için, refahımız için hayırlı şeyler, sonuçlar doğurmaz diyorum. Saygılarımı sunuyorum.